Tabii tarihi cezaevinde restorasyon çalışmaları yaklaşık bir yıldır devam ediyor. Bir yıl daha sürecek. Bu arada tarihi cezaevi ile ilgili restorasyon çalışmaları devam ederken kale surlarıyla ilgili de bakanlığımız tarafından tahsis edilen 10 milyon ödeneğin 2 milyon lirası serbest bırakıldı. Bunun 700 bin liralık kısmıyla acil onarım gerektiren, acil güvenlik önlemi alınması gereken 6 noktayla ilgili ihale yapıldı ve yer teslimleri yapıldı. UNESCO Kültürel Miras aday listesinde olan Sinop Kalesi ve surlarının onarımı ve turizme kazandırılması için çok önemli bir proje. Bu 6 nokta şu anda İskele Meydanı'ndaki Güney Kale Burcu'ndaki bedendeki kopma noktasında olan çok acil olarak onarılması gereken nokta. Tarihi cezaevi surlarının dışında kalan kısımdaki düşme tehlikesi olan acil onarımı gerektiren noktalar. Lonca kapısının oradaki lonca kapısındaki acil onarılması gereken noktalar şeklinde 6 noktadan oluşuyor. Bunlarla ilgili yer tespitleri ve yer teslimleri yapıldı. Yüklenici firma da çalışmalara başladı şu anda. Önce can ve mal güvenliği açısından tehlike ortadan kalkmış olacak. Daha sonra kültürel mirasın korunması sağlanmış olacak. Tabii bu sadece böyle basit bir onarım değil. Örnek veriyorum, bitki temizliğinden tutun da güvenlik önlemlerinin alınmasına kadar çok geniş bir çalışmayı gerektiriyor. Gerçekten surlarımız çok geniş alanı, 3 kilometre uzunluğunda surlarımız var. Antik şehrin dört bir yanı surlarla çevrili. Şu anda valimiz tarafından, Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından yürütülen bir meydan projesi var biliyorsunuz. Doğu surlarımız bu meydan projesi çalışmasıyla ortaya çıkartılacak. Önemli bir, yani Sinop'ta surlarımız, doğu surları ve özellikle güney surlarımız hem içeriden hem dışarıdan işgal edilmiş. Örnek veriyorum, Güney Kale surlarında kale kondular dediğimiz koruma kullanma kanunu çıkmadan önce üzerine evler yapılarak, iskanlar alınarak Kale kondular yapılmış adeta. Koruma alanlarına binalar yapılmış. Şu anda biz 35 adet binayı bu şekilde tespit ettik Güney Kale surlarında. Bunların kamulaştırılmasıyla alakalı çalışmalarımızı bakanlığımız nezdinde yürütüyoruz. Doğu surları da meydan projesi kapsamında temizlenip açığa çıkacak. Cezaevi restorasyonuyla da batı surları ve kuzey surlarında da benzer bir restorasyon çalışmasına başlanacak. Bu şekilde Sinop'un bütün surları gün yüzüne çıkartılmış olacak. Koruma alanlarındaki işgaller veya yapılaşmalar kaldırılmış, kamulaştırılmış olacak ve dolayısıyla da UNESCO Kültürel Miras'a listesine girmiş olacak.